Kutunun mühürlendiği söylenmişti. Sonra mührün bozulduğu ortaya çıktı. Ama kimsenin sormaya cesaret edemediği asıl soru şuydu: Dybbuk hala kutunun içinde miydi? Yoksa çoktan dışarı mı çıkmıştı? Part 2'den sonra kutuyla temas eden kişilerde olaylar daha da ağırlaştı. Artık sadece kabuslar değil, gündüz görülen halüsinasyonlar başladı. İnsanlar uyanıkken, odanın köşesinde duran uzun bir gölge görüyordu. Gözlerini kırptıklarında kayboluyordu. Ama her seferinde biraz daha yakındı. Kutunun bulunduğu evlerde ortak bir detay vardı. Aynalar. Aynaya bakanlar, yansımalarının bir an geciktiğini fark ediyordu. Bazıları kendi yüzünün arkasında başka bir yüz gördüğünü iddia etti. Ve o yüz yaşlı kadına benziyordu. Ama gözleri tamamen karanlıktı. Bu kez fısıltılar değişmişti. Artık "beni serbest bırakma" denmiyordu. Onun yerine tek bir cümle duyuluyordu.
Artık buna ihtiyacım yok.
Paranormal araştırmacılar bu cümleyle irkildi. Çünkü bu, Dybbuk'un kutuyla bağının zayıfladığını gösteriyordu. Yani kutu artık bir hapishane değil, sadece bir kapıydı. Kutuyla uzun süre aynı ortamda kalan bazı kişilerde kişilik değişimleri başladı. Ani öfke patlamaları, sebepsiz korkular ve en ürpertici olanı, kendi seslerini duymaya başladılar. Ama bu ses onlara ait değildi. Bir tanık, gecenin bir yarısı aynaya bakarken kendi ağzından şu cümlenin çıktığını söyledi: "Kapı zaten açık." O anda aynanın camı çatladı. Kutuyu tekrar mühürlemek için yapılan son ritüelde din adamları bir noktada duraksadı. Çünkü dualar sırasında kutudan değil, odanın içinden bir şey cevap verdi. Işıklar söndü. Mumlar aynı anda söndü. Ve odadaki herkes aynı anda aynı sesi duydu.
Geç kaldınız.
Ritüel yarım kaldı. Bugün Dybbuk kutusunun nerede olduğu hala bilinmiyor. Ama artık bazı araştırmacılar şuna inanıyor: Kutunun kaybolması bir hata değil, bir sonuçtu. Çünkü Dybbuk, serbest kalmak için kutunun açılmasına hiç ihtiyaç duymamış olabilir. Belki de asıl amaç birinin onu taşımasıydı. Ve belki de en korkutucu ihtimal şu: Eğer bu hikayeyi izlerken arkanda bir sessizlik hissediyorsan, seni dinlediği içindir. Çünkü bazı varlıklar serbest kaldığında bağırmaz.